Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Size yeni indikatörümden bahsedeyim. Yılbaşında bir güncelleme geleceğini söylemiştik. Şu an XP Coin'deyiz. 5 dakikalık zaman aralığı. Bize yukarıdan bir sat, aşağıdan da bir sat geliyor. Burada iki tane sat var. Birinci sat bize neyi söylüyor? Trendin fazla yukarı gittiğini ve geri döneceğini. İkinci satta bunun uygun olacağını. Biz burada üst indikatöre bakıyoruz. Evet, satımız gelmiş. Ve alt osilatör de bunu onayladı. Biz işleme giriyoruz. Short yönlü işlem devam ediyor. Long yönlü işlem için de aynı. Burada önce bize bir diyor ki aşırı düştüm, kanal dışına çıktım. Hazırlıklı ol, ben long yönlü yukarı gideceğim diyoruz. Tamam. Burada bir al geliyor ve ardından bize tekrar bir al. Biz burada işleme giriyoruz. Yükseliş bu. Kısa düşüşler de şu şekilde. Kolay kolay zarar yok. Stoplu gittiğimiz için bize burada bir sat zaten dengesiz bir noktada, yani trend kanalımızın ortalarına denk geliyor. Bize burada bir sat geliyor ve ikinci sat onaylıyor. Onayladığı noktada, yani şu mum direkt girişe stop atarak bizi işlemden atıyor. Burada gelen al fake bir al, çünkü aşağıda bizim ala dair herhangi bir şeyimiz yok. İşleme girmiyoruz. Buradaki sat herhangi bir işleme girmiyoruz. Sadece stoplu denenebilir. Çünkü trendin yönünün aşağı doğru olacağı aşikar. Bu mantıkta devam edip bu mantıkta beraber hareket edeceğiz. Yılbaşından sonra bu şekilde verilecek sizlere. Daha da ufak tefek iyileştirme çalışmalarımız olacak. Hepinize şimdiden bol kazançlar. Hala bu şekilde de 20 dolar bu indikatör, bilginiz olsun.